Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beşte sona erecek olan Aldın Aldın kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. T C L on iki bin B T U'lük inverter duvar tipi klima yirmi beş bin lira. Sek marka dört programlı bulaşık makinesi on bin lira. Sek marka çamaşır makinesi on beş bin lira. CROCS Eco Clock kadın terlik iki bin beş yüz lira. CROCS Bayaband kadın erkek terlik bin dokuz yüz lira. CROCS geometrik kadın terlik bin altı yüz lira. CROCS klasik kadın veya erkek terlik bin yedi yüz lira. CROCS kadın veya erkek terlik iki bin beş yüz lira. CROCS crop band kadın veya erkek terlik bin dokuz yüz lira. CROCS geometrik kadın terlik bin altı yüz lira. Garage Home Zümrüt bahçe balkon oturma takımı beş bin beş yüz lira. Sezeray Gabido altı kapaklı iki çekmeceli gardırop dokuz bin yedi yüz doksan dokuz lira. Roma T V ünitesi bin altı yüz kırk dokuz lira. Asil iki askılı on sekiz raflı dört çekmeceli dolap on dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Ankastre fırın dolabı takımı dört bin üç yüz doksan dokuz lira. K Z Y mobilya sekiz raflı çok amaçlı dolap iki bin doksan dokuz lira. C M K Store üç katlı Sunta ayakkabılık bin dört yüz kırk dokuz lira. Bisan Sentlero yirmi dört jant bisiklet beş bin lira. Ducati Pro Uno üç yüz elli watt elektrikli scooter on üç bin lira. Elektrol N altmış beş elektrikli scooter on yedi bin lira. Onvo beş yüz watt elektrikli scooter on dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Onvo sekiz yüz watt elektrikli scooter yirmi bir bin dokuz yüz doksan lira. Onvo iki bin dört yüz watt elektrikli scooter kırk üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Philips'ten Azur yedi bin serisi buharlı ütü iki bin dört yüz lira. Philips Dali Collection üç yüz watt mikser sekiz yüz otuz dokuz lira. Avox Barmix üçlü blender set yedi yüz doksan dokuz lira. Xiaomi Smart Tower Fan iki vantilatör beş bin üç yüz lira. Philips Power Cyclone dört toz torbası süpürge dört bin üç yüz doksan dokuz lira. Fissler Vita Quick Premium düdüklü tencere üç buçuk litrelik yedi bin iki yüz doksan dokuz lira. Tefal Family Die Tava bin lira. Tefal Bulut Rob Silve Termos ikili bin yedi yüz doksan dokuz lira. Oral-B I O diş fırçası yedek başlığı dörtlü dokuz yüz kırk dokuz lira. Oral-B Sensitive şarjlı diş fırçası yedek başlığı altılı beş yüz doksan dokuz lira. Oral-B Cross Action şarjlı diş fırçası yedek başlığı dokuzlu sekiz yüz kırk dokuz lira. Oral-B Genius X yapay zeka destekli şarj edilebilir diş fırçası üç bin lira. Oral-B i O altı şarjlı diş fırçası dört bin altı yüz doksan dokuz lira. Frame iki akıllı saat iki bin yüz lira. T C L kulaküstü Bluetooth kulaklık yedi yüz kırk dokuz lira. L G yirmi yedi inç gaming monitör otuz üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Xiaomi on dört T Pro iki yüz elli altı gigabayt cep telefonu otuz dört bin üç yüz lira. Avox kırk üç inç H D uydu alıcılı Smart L E D T V altı bin sekiz yüz lira. Apple yirmi yedi inç gaming monitör kırk bin lira. Hyundai elli inç dört K Ultra H D WebOS L E D T V on iki bin lira. Prima Premium Care bebek bezi fırsat paketleri sekiz yüz lira. Evolve Natural Pro Plus bebek devam sütü sekiz yüz gram altı yüz lira. Bebentol Baby pişik önleyici merhem yüz gram üç yüz lira. Purina One kuru kedi maması bir buçuk kilogram dört yüz altmış dokuz lira. Purina One yaş mama otuz beş lira. Purina One etli kısır kedi maması dokuz nokta yetmiş beş kilogram iki bin yedi yüz lira. Purina One etli köpek maması üç kilogramı sekiz yüz kırk dokuz lira. Purina One etli köpek maması on iki kilogramı üç bin lira. Friskies Aktif etli köpek maması on kilogramı bin yedi yüz lira. Friskies yetişkin kedi kuru maması on beş kilogramı iki bin lira. Gourmet Gold et tavuk somon kedi maması kırk lira. Gourmet Gold parça etli kedi maması kırk lira. Felix sığır etli kuru kedi maması yedi buçuk kilogramı bin yedi yüz lira. Felix tavuklu kuru kedi maması iki kilogramı dört yüz kırk dokuz lira.